Merhaba sevgili kümes sistem dostları, merhaba sevgili hindi tutkunları. Hindilerimiz gördüğünüz gibi kurlarını yapıyor, çiftleşmelerini yapıyor arkadaşlar. Merak eden takipçilerimiz için, abonelerimiz için dişilerimiz burada yumurta hazırlıklarında. Evet, gördüğünüz gibi hepsi çiftleşmiş. Sırt tüyleri bozuk. Dişilerimiz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kanalımın katıl özelliği açılmıştır. Kanalıma katılarak katıla özel videoları izleyebilirsiniz. Bakalım bu videoma kaç like gelecek.